Pastane, kuru yemişçi, ayakkabıcı falan da açmayı düşünüyor musunuz demişti. Kent lokantası açmak, diğer esnafın işini baltalamak, onların gelirlerini engellemek değil midir diye sormuştu. Ali Şahin'inki de o hesap. Aslına bakarsanız serbest piyasa ekonomisi bir aktör olarak ilgilenmesi çok saçma olur diye düşünüyorum. Onlar da kendilerinin meşru temsilcileri olan belediyelere bu topu atıyorlar. Onların kimisi de göğsünde yumuşatıyor, kimisi de 90'a gol atıyor. 90'a gol atanların bir kısmı da cezaevinde. Bayanlar, baylar, kızlar, delikanlılar ve sevimli çocuklar. Artısı eksisi gündemin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Biz de hoş geldik mi?
Geldiniz artık yani, oturmuşsunuz oraya da bari. Hoş geldiniz diyelim.
Ne anlatacağız bugün?
Belediye hizmetlerinden bahsedeceğiz.
Oo, çok güzel.
Evet.
Berberle başlayalım mı?
Başlayalım.
Berber niye açılır abi belediye tarafından?
Eskişehir'in Tepebaşı ilçesinde Tepebaşı Belediyesi tarafından bir kent berberi hizmeti alındı. Açılış töreni gerçekleştirildi. Söz konusu kent berberimizin yılbaşına kadar tıraşları ücretsiz eyleyeceğini ve yılbaşından sonra da 100 liraya fiyatları sabitlediğini söyleyelim. Erkek berberi kendisi. Sonra da Ali Şahin'in cevabına gelelim. Geçim sıkıntısı. Hayat pahalı. Pahalı kardeşim. Yani berber de pahalı, başka şeyler de pahalı. Dışarıda nefes almak bile artık ücrete tabi.
İyi de belediyenin işi önce vatandaşın geçimini sağlamak mı yoksa kendi yapması gereken işleri, altyapı, ulaşım gibi işleri çözmek mi?
Cem Toker sen misin? <laughs> Kendisinin bu konuda bir tepkisi vardı çünkü. Oradan şey yapalım. Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Cem Toker bu konuyla alakalı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kendisi şu an hapiste. Ekrem İmamoğlu'na bir tepkide bulunmuştu. Kent lokantalarıyla alakalı olarak pastane, kuru yemişçi, ayakkabıcı falan da açmayı düşünüyor musunuz demişti. Kent lokantası açmak diğer esnafın işini baltalamak, onların gelirlerini engellemek değil midir diye sormuştu. Ali Şahin'inki de o hesap. Aslına bakarsanız serbest piyasa ekonomisi. Belediyelerde dolaylı olarak ya da doğrudan bu işe girmek zorunda hissediyor kendini. Neden derseniz sosyal belediyecilik kavramı boyut değiştirdi. Geçim sıkıntısı yaşandığı için gelir gider dengesinde vatandaşlar zor durumlarda kaldığı için belediyelerde lokanta açalım, berber açalım, kafeler açalım, İnsanlar en azından ucuza yesin içsin mantığını güdüyor olabilir.
Tamam, oralar güzel yöntemler. Ucuza yesinler, içsinler. Peki şu an görece lüks sayılabilecek turizm, otelcilik alanlarında, tatil alanlarında, kamplarda, minimum birçok organizasyonda belediyelerin imzasını görmeye başladık. Buralarda niye varlar?
Hayat pahalı.
Belediyelerin işi vatandaşın geçim sıkıntısıyla mücadele etmek mi? Bunun için zaten halihazırda kurulmuş bir bakanlığımız yok mu bizim?
Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı mı diyorsun? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, kaymakamların sosyal yardımlaşma vakıfları falan da olsa insanlar birinci olarak belediyeye koşuyor. Belediye bana iş bulsun, belediye benim aşımı ekmeğimi versin düşüncesiyle hareket ediyor. Neden? Çünkü pandemi döneminde başladı bu hareketlilik. Sebze meyve dağıttılar. Çorba dağıttılar, yemek dağıttılar, ekmek dağıttılar. Belediye vatandaşın hayatının içerisinde bu kadar aktif konumlanınca vatandaş dedi ki gel evde otur bari dedi benimle beraber. Belediyeler de dedi ki olur. Hazır ekonomik buhran da yükleniyorken belediyelerin çoğunluğunda muhalefet partisi kazanmışken bakın iktidar ekonomi politikalarında ülkeyi kötüye götürüyor demenin görüntülü bir kanıtıydı. İlçe belediyelerinde daha çok böyle faaliyetler göstermek.
Geçim sıkıntısıyla mücadele etmek iktidar partilerinin işi. Peki iktidar partisi mücadele etmiyorsa muhalefet partilerinin işi. Muhalefet partileri mücadele etmeyip Belediyeler mi peki bu alanda ön plana çıkmaya çalışıyor ya da muhalefet partileri yeterince çalışmıyor mu bu alanda acaba?
Muhalefet partileri muhalefetin elindeki belediyelere seni seçtim Pikachu dediği için belediyeler bu konuyla ilgileniyor. Kaldı ki zaten bir muhalefet partisinin ülkedeki yoksulluk kriziyle bir aktör olarak ilgilenmesi çok saçma olur diye düşünüyorum. Onlar da kendilerinin meşru temsilcileri olan belediyelere bu topu atıyorlar. Onların kimisi de göğsünde yumuşatıyor, kimisi de 90'a gol atıyor. 90'a gol atanların bir kısmı da cezaevinde.
Belediyeler kafelerle, berberlerle, restoranlarla yoksullukla mücadele ediyor. Peki evinde tenceresinde yemeği olamayan vatandaşa bunun katkısı tam olarak ne oluyor?
Aşevleriyle oluyor. Muhtarlar aracılığıyla belediyeler maddi durumu lokantalardan yemek alamayacak durumda olan insanlara muhtarlar aracılığıyla ulaşıyor. Evlerinin önüne sıcak yemeklerini götürüyor, teslim ediyor. Acı ama gerçek. 2025'in Türkiye'sinde durum bu.
Benim bir sorum olacaktı.
Buyur şöyle.
Saçlarımızı kestiremiyoruz, yemek yiyemiyoruz dedik. Çözümler de bir şekilde belediyeden ya da vakıflardan ya da kaymakamlıktan geliyor. Peki bu Türkiye'de saçımızı kestiremediğimizi tam olarak ne zaman idrak edip bir tepki göstereceğiz? Yani belediye burada tamam bir çözüm üretmeye çalışıyor, başarılı oluyor ya da olmuyor. Ama ben şunu merak ediyorum. Belki de belediye bir şeyler yapmaya çalıştığı için mi asıl yapması gerekenler elini taşın altına koymayarak bir döngü yaratıyor?
Normalde yoksullukla mücadele iktidarın görevidir. Normalde yoksullukla mücadele edilmemesi gerekir. Çünkü gelişmiş toplumlarda, müreffeh ülkelerde yoksulluk gibi bir durum söz konusu olmaz. Ama neylersin ki pandemiden sonra düzen bozuldu. Yoksulluk baş gösterdi. Dolar desen oh maşallah. Euro ona keza, altın çok uzaklarda. E ne olacak? Türk lirası değer kaybediyor. Gün geçtikçe işletmeler topu atıyor. Halkımız fakr-ı zaruret içerisinde harap ve bitap düşmüş durumda. Ne olur da uyanırlar diye soracak olursak da ben bilmiyorum, bilen söylesin. O konular benim uzmanlık alanıma girmiyor maalesef.
Peki belediyeler ne yapsa mutlu olursun? Senin için ne yapsınlar? Hangi sektöre girsinler?
Televizyon açsınlar. Mesela belediyeler icraatlarını gösterebilecekleri bir televizyon kanalı açarlarsa sanki daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü yani Twitter'la, Instagram'la, Facebook'la bir yere kadar, hani TikTok da çok tercih edilen bir şey değil. Herhangi bir belediyenin kendisine alem atmasını, talep etmesini bekleyemeyiz diye düşünüyorum. En iyisi böyle bir yayın akışı dahilinde bir televizyon kanalı şeklinde olursa. Gazete de olabilir. Bakın gerçi gazete de eskidi yani ama basın ilana başvurabilir. O sayede belki bir gelir kapısı da elde edilebilir. Bilemedim şimdi. Varsa öneriler alabiliriz tabii. Yani maksat düzen devam etsin. Kimse üzülmesin.
Belediye böyle bir televizyon açsın mesela. Seyir zevki en yüksek programı sence ne olurdu?
Açık oturum olmaz mı ya? Çok güzel olur. Belediye meclisi canlı yayınlasalar mesela, belediye meclislerini. Harika izlenir bence ya.
Yayınlamıyorlar mı ya onları?
Ya sosyal medyadan yayınlıyorlar da bir televizyon kanalı gibi olmaz yani. Bence yerel televizyonlar da bunu bir düşünmeli. Bağcıyı dövmek değil bu arada. Onu da belirtelim.
Derdin ne hocam?
Abi ben kendi derdimdeyim.
Ben kendim derdimdeyim abi. Kafam ağrıyor. Kendim derdimde.
Derdimiz nedir? Aslında herkesin kendi işini yapmasıdır. Ancak neylersin ki içinde bulunduğumuz ahval ve şerait herkesin kendi işini yapmasına engel oluyor. Biz de kendi mesleğimizden muzdaripiz. Mesela kimler kimler gazeteciyiz diye dolaşıyor ortada. Ama işte ne yaparsın, geçim sıkıntısı. O yüzden üzülerek bakıyoruz.
O zaman buradan sonra bize bir belediye restoranında, yok belediye lokantasında, belediye sosyalitesinde bir yerde bir şeyler ısmarlarsın.
Mesela bazı şehirlerde çorba çeşmeleri var. Bazı şehirlerde kent lokantaları var. Bazı şehirlerde ucuz kafeler var. Eleştirilebilir mi? Her şey yolunda gidiyor olsa belki eleştirilebilirdi. Ama şu anda eleştiremiyoruz. Çünkü maddi durumu zorda olan vatandaşın kursağına 2-3 kaşık sıcak yemek giriyorsa ve öğrencilere yiyecek içecek temini sağlanıyorsa belediyeler tarafından helal olsun demek geliyor insanın içinden. Maalesef eleştiremiyoruz. Ama şunu temenni edebiliriz. Dileyelim ki memleketin ekonomik iklimi düzelsin. Herkesin kişi başına düşen milli gelir seviyesi ya da gayri safi milli hasılası yükseklerde seyretsin. Cepleri parayla dolsun. Biz de belediyelerin yol yaptığını, park yaptığını, bahçelerde hizmetlerde bulunduğunu görelim.
Son olarak kırsala, uzağa asfalt yapmaktansa kültür götürmek lazım diye bir söylenti var. Bu da doğru mu?
Kültür yolu önemli ama kültür yolu asfalt yolun üzerinde giderse daha önemli. İkisi ayrı şeyler. İkisinin de ayrı önemi var. Sapla samanı birbirine karıştırmamak lazım. Ama bir yandan da gerekiyor ya. Ne demiş Ulu Önderimiz Atatürk? Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sanat da lazım arkadaşlar bu memlekete. Bakın çok geriyiz bu konuda. Hakikaten yani. Sanat derken böyle konserlerden ya da böyle küçük günübirlik etkinliklerden bahsetmiyoruz.
Karagöz'le Hacivat'ın en büyük şanssızlığı aynı zamanda yaşamalarıydı deyip başımıza bir iş gelmeyen yeni bir programda daha görüşmek üzere diyelim.
Mizah bir yumruktur, kimi vuracağı belli olmaz diyerek <laughs> programımızı kapatalım. Biz artısı eksisi gündemde yine ucunu doldurmayacak kadar önemli bir konuya parmak basmaya kalktık. Biraz konuştuk, biraz da eğlendik. Gerisini de size bıraktık. Bundan sonra siz de ne yaparsınız bilmiyoruz. Ama biz isteriz ki siz izleyin, beğenin, abone olun. Hatta parmaklarınız yorulmazsa bir de yorum yapın. Hadi görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.